Evet, hepinize merhaba. Bugün Melina Roleplay'deyiz ve yanımızda sunucunun sahibi var. Agam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi kanka Melina Roleplay nedir ve burada gördüğümüz 3 araba nedir? Bize bir şöyle bahseder misin?
Melina Roleplay American Hard Text konsepte Los Santos'ta geçen bir sunucudur. Bu gördüğünüz 3 araba da sunucu açıldığı zaman, daha doğrusu sunucu geliştirilme aşamasındayken bu şeyde çekiliş olarak verilen araçlar olacak. Bunlar üçü total.
Hı hı.
Ve artı 100 TL'de bakiye çekilişi düşünüyoruz.
Tamamdır. Arkadaşlar çekilişe katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. O zaman hemen sistemlere geçelim, sistem tanıtımlarına.
Tabii. Bu balonculuk şeyimiz, sistemimiz. Şimdi buradan slash bilet al yazarak bilet alabiliyoruz.
Ben bir tane aldım. Evet.
Yazdıysan bu şeyin balonun içine gelip atlayıp zaten direkt chatbox'a yazıyor. Olanı bilmek için bir bilet açardınız, balon başlığı yazarak uçabilirsiniz diyor. Şimdi balon başlığı yazdım.
Hı hı. Yazdım ben.
Şimdi yukarıda zaten alevlenme falan görülebilir. Böyle uçup havalanıyoruz.
Yani şöyle bak, şöyle map'te de göstereyim.
Hemen hemen Los Santos'ta bir nasıl desem iki tur atıp tekrardan duruyor. Aynı noktaya geri dönüyor.
Ya, tamamen tur atıyor.
Evet.
Şöyle ufaktan şöyle göstereyim.
Tamamen şehri geziyor.
Galiba şöyle bir tur atıp geliyor şu an mouse'la gösterdiğim yerden. Şöyle gelip şuraya geri iniyor sanırım. Tamam, o zaman bir diğer sisteme geçelim hemen.
Aynen. Geçelim. Şimdi burası Cortez Yat. Burada genelde partiler falan yapmak için. Şimdi şunun özelliği bu. Şimdi M'ye basıp sağ tıkladığımız zaman, tabii şu motor bölümünde şuraya sağ tıkladığımız zaman
Ha,
ileri doğru hareket ediyor. Böyle denizin böyle uç noktasına kadar gidiyor.
hareket.
Ondan sonra hızlı bir şekilde geri dönüyor zaten otomatik. Bu sistemimizi de böyle geliştirdik.
Ya böyle geziyorsun bunda.
Evet, böyle geziyorsun. Genelde burada partiler falan yapmak için. Tabii herkes şey yapamıyor.
Süper abi.
Herkes böyle ilerletemiyor bunu. Biz bu şekilde ayarladık. Şimdi isterseniz bir diğer bir sistemimize geçelim. Şimdi burası dönme dolap sistemimiz. Burada aktif rollerin dönmesi için geliştirdiğimiz bir şey. Şimdi bunun şey geliyoruz. Dönme dolaba binmek için K tuşuna basın diyor. 10 dolar kesiyor ve böyle içine binebiliyoruz. Böyle dönüyor.
Ya böyle tur atıyor.
İstediğiniz,
İnmek için de L'ye basın diyor. Hop indim hemen.
evet, L'ye basınca da direkt dönme dolaptan iniyorsun. Böyle bir sistemimiz.
Süper.
Şimdi bir de kenevir sistemimiz var. Bir de onu tanıtalım. Şimdi kenevir sistemimize geldik. Şimdi buradan slash kenevir yazın.
Direkt chatbox'ta topla, sat, yardım yazarak bilgi alabilirsiniz diyor. Şimdi buradan slash topla, yani kenevir topla yazıyoruz.
Şu an topluyor bir tane.
Evet.
Topladım bir tane.
Şimdi bir tane topladın. Şimdi gelip bu keneviri okutalım, satalım. Çekeceğim seni. Şimdi buraya gelerek slash keneviri sat yazıp işte direkt başarıyla üzerindeki keneviri sattın, işte paran 100 dolar diyor.
Hı hı. Aynen. Aldım bir tane.
Kenevir sistemimiz böyle. İstediğiniz kadar kenevir toplayabilirsiniz. Fakat limit 20 tane kenevir. 20 tane kenevir zaten ediyor 3000 ya da 4000 civarı falan ediyor. Kısa roller için yapılabilir.
Tamam.
Yani hem hızlı para kazanmak için. Şimdi bir de oduncu mesleğimiz var. Bir de onu tanıtalım. Şimdi burası oduncu mesleğimiz. Buralarda zaten bir sürü araçlar falan var. Şimdi buraya gel. Slash odun yaz. Şimdi buradan slash odun satin al yazıyoruz.
Odun
Bir tane balta alalım.
aldım.
Odun gir yazıyoruz tekrardan. Slash odun gir yazıyoruz.
Girdim.
Şimdi buradan bir tane araç seçiyoruz abi. Sen bunu seç.
Ben de şunu aldım.
Tamam. Beraber yapalım.
Hı hı. Nereye gideceğiz?
Şimdi bu ağaçlık bölgelere gidiyoruz. Tam şu ağaçlık bölgelere.
Burası
Evet. Zaten direkt girdiğin zaman burada ağaçların üstündeki damage'ler falan gözükebiliyor. Şimdi ağaca hunharca saldır abi.
hemen bir şu oyunun sesini kapatmış. Onu da açalım, saldıralım.
Hı hı.
Şöyle saldırıyoruz.
Böyle saldıra saldıra ağacın düşüyor zaten bittiği zaman canı.
Ha, düştü ağaç.
Evet, gördüğün gibi ağaç yere düştü. Şimdi baltayı eline al abi. Ondan sonra M'ye bas.
Nasıl?
Heh, evet, eline geldi. O direkt aracın arkasına gelince zaten otomatik koyuyor. Şimdi bu odunları okutalım.
Hı hı. Tamam. Nereye okutacağız bunları?
Beni takip et. Sana yeri göstereyim. Ki radarda falan gözüküyor aslında ama yine de ben göstermem daha sağlıklı olur.
Bir saniye. Tamam. Burada böyle dikkatli olun, takla atmayın.
<laughs> Evet, orada bir çıkıntı var oradan. Hızlı geçince takla atıyor araç. Ama onu da düzeltiriz diye umuyorum. Şimdi gel abi, böyle geri geri gel.
Geri geri mi? Tamam.
Evet, geri geri. Kasanı yaklaştır.
Hop sattım. 500 dolar aldım. Bir tanesinden.
Böyle tek tek yapa yapa böyle hızlı bir şekilde oduncu mesleğinden işte tek tek yaparak buradan hızlı hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Bunu para kasmaya üşenen oyuncular için yaptık.
Hı hı.
Bu şekilde oduncu mesleğinden hızlı bir şekilde para akışı sağlayabilirsiniz. Şimdi istiyorsan bir diğer sistemimize geçelim.
Tabii.
Bu Blackjack sistemimiz.
Hı hı.
Şimdi bu sağ tıklayıp M'ye tıklayıp sağ tıklıyoruz kurpiyere.
Hı hı.
Direkt zaten bir ekran karşımıza çıkıyor. Buradan yeşil artıya tıklayarak ondan sonra ya da pardon beyaz artıya tıklayarak böyle bahisi arttırabiliyorsunuz. Kart çek diyoruz. Ondan sonra kart çekiyor. Sonra hazıra tıklıyoruz. Kartlar dağıtıldı. Kart çek.
Kay.
Eğer kartınız 21 ve üzeri ise kaybediyorsunuz. Blackjack sistemimiz böyle. Şimdi birkaç çete maplerini tanıtalım. Çeteler için, çete ekipleri gelecek olanlar için çete maplerini tanıtalım.
Hı hı.
Sonra bitirelim.
Tamamdır.
Tamam, şimdi burası çete map'i. Bu birinci çete map'i. Burası 20 kişilik ya da 15 ya da 10 kişilik ekibi olanlar için yapılmış bir çete map'i. Kesinlikle biz bunu bedavaya veriyoruz. Yani para falan istemiyoruz genelde. Bunu genelde bedavalara falan veriyoruz güzel map'leri. Şimdi bir diğer map'i gösterelim.
Tabii.
Şimdi burası birkaç çete map'lerimiz daha. Bu maalesef bunda sınır var. En az 30 kişilik aileler için, yani 30 kişilik çeteler için yapılmış bir çete map'i. Yani burayı herkes kolay kolay alamıyor. Bunun için tabii yine de bir ekstra bir ücret istemiyoruz. Fakat elinizden geldiğince buradan eleman alarak burada 30 kişiyi oluşturup burayı alabilirsiniz. Para ücreti falan istemiyoruz genelde.
Hı hı. Süper.
Evet. Şimdi bu reklamcılık sistemimiz. Şimdi buradan slash reklam yazarak buradan panel geliyor. İşte reklam verme paneli falan. Rastgele bir şeyler yaz. Evet, sonra gördüğünüz gibi burada üstte BBC işte iletişim yok. Yani işte Eren Gürses falan iletişim bilgileri falan çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Buradan işte araba, ondan sonra ev, mev falan tarzı şeyler alışveriş yapabilirler, ilan koyabilirler. Bu şekil.
Tamamdır. Süper.
Seni son yere çekeyim kanka, sonra bitirelim. Şimdi sistemlerimiz buraya kadardı. Şimdi Slash Market daha gösterelim. Şimdi Slash Market'te işte ucuz genelde fiyatlar.
Hı hı.
Kim makul fiyatlar aslında bunlar. Ucuz fiyatlar olarak şey yapıyor. Özel araçlar, silahlar genelde hepsi ucuz. Bu tarz şeylerimiz daha var. Ve oyunumuz yani sunucumuz kesinlikle rol üzerine bağlı. Pay to win genelde, yani para çok fazla şey istemiyoruz. Genelde burada rol dönsün istiyoruz. Tek sadece oyuncularımızın istediğimiz bu. Sadece rollerini güzel yapsınlar, bizim için yeter.
Başka bir şey istemiyoruz.
Tamamdır o zaman. Gördüğünüz gibi eğer katılmak isterseniz açıklama kısmında zaten bilgileri bulunuyor.
Admin, bir de admin alımları açık. Admin için gelecek olanlara da yerimiz var.
Duyduğunuz gibi eğer admin de olmak isterseniz Discord'a gelirsiniz, oradan katılırsınız, başvurunuzu falan yaparsınız. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.